Podyumun kapanışını yapıyor Müşerref Aydoğdu podyumda.
There lies a kingdom in my heart, a reign of
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Şimdi ben stylingçimle onun yanına Evet, stil danışmanımın yanına gidiyorum.
Stil danışmanından.
Paramı almaya gidiyorum.
Oo, söke söke alacağım diyorsun.
<laughs> Evet.
Allah. Bahar.
Şeref, sen ne yapmaya çalışıyorsun? O ceketi öyle giyemezsin. Ben iki kez bu formda kullanılabilecek ceketler ve bu renklerde kullandım. Biri Kim Kardashian ceketiydi, diğeri Rihanna'nın ceketiydi. Gerçek ceketleriydi, böyle giymişlerdi. Bu ceket böyle giyilmez. Önünü kapat istersen, öyle daha güzel oluyor. Yani seni biri giydirdiğinde de kötü giyiniyorsun, giydirmediğinde de kötü giyiniyorsun ama bu daha az kötü. Bence kendin giyin, evet. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Çorap var mı?
Evet.
Ten rengi mi?
Orada çorap var mı ten rengi?
Evet. Hı hı.
Acaba fondöten falan mı sürdün diye düşündük. Çünkü burada kontür yapan arkadaşlarımız var.
Yok, giymem gerekiyordu, giydim.
Öyle olmasını diledik ama değilmiş.
Geçerli bir sebebim var. Giymem gerekiyordu, giydim.
Merve.
Şimdi üstündeki ceketi ben de alacaktım, beğenmiştim.
Hı hı.
Ama söylerim. Ama hani zorlamaya girmişsin. Şimdi muhtemelen tarz almak istediğin için <laughs> zorlamaya girmişsin. Mesela içine bir beyaz bir tişört, altına bir kot şort vesaire.
Artık alayım falan.
Hani bir spor ayakkabı, bir kasket.
Hı hı.
Hani o tarz bir ceket böyle o tarz bir etek hani olmamış yani. Daha onu cool'un şeyini nasıl diyeyim?
Hı hı.
Rahat bir şekilde giyebilirdin. Daha bir rahat bir kombinle tercih etmen daha iyi olabilirdi.
Teşekkür ederim.
Hala düzeltmiyor.
Şunu hakikaten.
Ya sanki çocuk reyonundan bir ceketi almışsın, tam içine girmeye çalışıyorken ki an gibi.
Yo, gayet iyi oluyor üzerime.
Anladın mı? Hani küçük geliyor, kolun sığmıyor falan.
Sana olmayabilir. Sana olmayabilir de bana oluyor.
Ha, yapsan sığacak.
Niran son yorum.
Çorap giymeni hiç sevmedim. Nefret ettim hatta. <laughs> Ayakkabıların güzel, çorap çıkarma fikrin de güzel. Ama montu öyle tutmanı hiç sevmedim. Ama geldiğin en iyi halin yani. O bilekliği de bence çıkar, çok alakasız.
Teşekkür ederim.
Kahküllerini de keşke toplasaydın geriye doğru.
Hazırsan geçebilirsin.
Teşekkürler.
Hoş geldin. Nereye gidiyorsun?
Ben stil danışmanın yanına gidiyorum. Paramı almaya gidiyorum.
Seni kötü giydirdi diye.
Evet.
Montunu bir düzeltsene.
Tamam.
İade var mıymış?
İade almak zorundayım.
Önünü hafif kapa.
<laughs> Alacağım söke söke.
Kapat.
Kapat önünü. Evet. O kolundan şey görünüyor. Güzel o. Evet. Keşke ayakkabının içine siyah soket çorap giyseydin daha iyi olurdu.
Evet.
Sen bugün biraz bir hoş geldin yürümen falan. Böyle sana alıcı gözünle baktım da eğer sen giyinirsen sen iyi bir askısın aslında. Biraz zaman lazım.
Evet, boylu poslu aslında güzel.
Tabii. Acil çalışman lazım.
Yani öncelikle kendim giyinmem <laughs> lazım. Stil danışmanından daha çok.
Bence de kendin giyin. Geldiğin günlere nazaran o kadar iyi geldin ki geldiğin günlere nazaran ama.
Hı hı.
Zaten Kemal de ben bilirim onun düşüncelerini senin saçınla ilgili. Kemal, ileriki günlerde senden bir şey rica edeceğim.
Tabii ki her zaman.
Ona bir şey yapalım. Bir kafasına. Sen anlarsın hani o numaraları yani aman tanrım.
Yaparız. Bir numaralar, bir şeyler.
İyi geldin.
Teşekkürler.
Hoş geldin Muşi.
Hoş bulduk.
Kendine giydin bugün.
Evet.
Ne güzel. Ceketi açabilir misin lütfen?
<laughs> Açıyorum.
Ben oturunca orada sevdim. Görmek isterdim. Aynen öyle. Keşke ayakkabının postal olsaydı. Botlar olsaydı. Böyle spor, dümdüz. İç topuklar giymeseydin.
Hı hı.
Çok çok daha iyi olurdu ve çanta tabii ki o çanta olmaz. O ceketle.
Evet. Ona ben de katılıyorum.
Ama hakikaten bugün eskine göre çok daha iyi. Tarz yerine ve ucuna göre uygun giymişsin. Ben beğendim seni bugün. Tarz.
Teşekkürler.
Müşerref, geldiğin en iyi halin.
Ay teşekkür ederim.
Bunu kendin giyindin değil mi?
Bayılacağım şimdi.
Kendin giyindin.
<laughs> Evet.
Stylistten paranı geri alabiliyor musun?
Alacağım.
Al.
Söke söke alacağım.
Bence almalısın. Hatta o sana para versin üstüne. Seni 2 gün zarara soktu.
Bence de.
Tarzsın.
<laughs> Teşekkürler.